Herkese yepyeni bir Farming Simulator oyunundan selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sadece balyalama işi yapacağım. Yalnızım ama 4 tane traktör var. Nerede la bunlar? Biri bu. New Holland. Claas. Massey. Bir de bu Fendt. Tabi bunlar hepsini tek tek yapacağız. Hepsiyle tek tek ben çalışacağım tabii ki. İş aldım. Kontrat işi aldım. Bakalım nasıl yapacağız? Ne yapacağız? Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Hadi bakalım başlıyoruz. İyi seyirler diliyorum. Buradan başlayayım. Diğer taraftan başlayayım bilmiyorum ki. Neyse ya buradan başlarız. Sıkıntı yok. Evet. Şimdi hadi bakalım. Burayı saman balyalaması yapacağız. Bugün yalnız olmama rağmen bakalım başarabileceğim mi? Evet arkadaşlar, sağlığınız sıhhatiniz nasıl? Umarım hep sağlığınız sıhhatiniz iyidir, yerindedir. Çok şükür herkes mutludur İnşallah. Neyse ya, kalan kalsın, sıkıntı yok. Onları şey yaparım. Bu şekilde kontrat ne zaman ne kadar sürer bilmiyorum. Uzun tutmamaya çalışacağım videoyu. Sizler için sıkılmayasınız diye. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Bazen fazla uzun oluyor ama onda da yapacak bir şey yok maalesef. Arkadaşlar açıklama bölümünde Discord linkimiz mevcut. Discord adresimize, Discord'umuza katılmak isterseniz gelebilirsiniz her zaman. Sıkıntı yok yani. Bu şekilde. Ya bu harita şöyle çitlerin içinden geçebiliyoruz. Bilmiyorum neden. Niye böyle olmuş ama bir yandan da güzel olmuş. Çünkü çitlerin arasında iş yapılmaz abi. Bunu bir kere söyleyeyim.
Bakın o normalde bu traktör şey. Kontratın kendisinin ben şey yaptım. 3 tane de bende vardı. Onları aldım. Dedim hadi bunları da ekleme yapayım ki hepsiyle aynı anda çalışayım. 4 tane traktörle kontrat işi yapıyoruz. Biraz değişiklik olsun dedim. Son zamanlarda baya bir ETS videosu çıkarttım. Dedim hadi bu da bugünlük şey olsun. Hayda burada mı o şey ya? Diğer taraf da mı oraya ait? Anlamadım onu şimdi. Aynı kişiye aittir büyük ihtimalle. Aha, ağaca tosladık, iyi mi? Maşallah maşallah. Akıcıyız akıcı. Belki ileriki zamanda arkadaşlarla beraber video çıkartabilirim. Güzel. Bu şekilde devam ederiz. Sıkıntı yok. İnşallah kafanızı ütülemez bu şey makine. Bunun işi bitti diyebilirim herhalde. Bence bitmedi de şurası kaldı. Doğru ya. Farming Simulator seviyorum ama çoğu şeyden anlamadığım için video çıkartamıyorum. İçerik yönünden dolayı. Oyundan da pek bir anladığım şey yok yani. Bildiğim şeylere videosunu yapıyorum. Yoksa güzel bir oyun, Allah var. Bunun işi tamam abi. Tamam öyle kalsın, sıkıntı yok. Şimdi bu en sona galiba. En sona şu şey var. Burayı böyle topluyor. Ondan sonra şeyle gideceğiz. Balya makinasıyla gideceğiz oradan. Aa, takıldık. Bu şekil mi oluyordu ya, bilmiyorum ki. Unuttum var ya. Bir defa daha yapmıştım da. Ama unuttum. Tabi o farklıydı. Onda baya bir malzeme falan vardı. Bir de büyüktü. Pardon da şu arkası da mı var acaba ya? Arka taraf dönmüyor ki. Hiç konuşasım yok var ya. Şurayı bir an önce bitirmek <laughs> istiyorum. Ondan dolayı konuşmak istemiyorum. Burayı kat kat yapıyor herhalde. Yanlış anlamadıysam.
Sonra hepsini birden toplu halde toplarız. Sıkıntı yok. Arkadaşlar belki ileriki zamanda yine bir sunucu kurma şansım olur bilmiyorum ama belki diyorum. Bu defa değişik bir şeylerle, değişik bir, ne diyorlar ona? Ona ne diyorlardı ya? Değişik bir projelerle, değişik bir projeyle belki karşınızda sunucu açabilirim. Bakacağız ve göreceğiz. Ya kurarım ya da bilmiyorum ya. Çok şey içerisindeyim. Bakacağız. Durum neyi gösterir bilmiyorum ama 4 farklı traktörle ilk defa iş yapıyorum ya. Dur. Burası kaldı. Kalmasın abi emek. Balya toplayıcısını nasıl yapacağız onu bilmiyorum. İşin ilginç tarafı şu şeylerin içinden geçiyor. Oy oy. Neyse. Evet arkadaşlar şimdi saman balyasını getirdik. Makinesini, balya makinesini daha doğrusu saman balyası değil ya. Saman balyasını. Şimdi bununla devam başlayacağız. Arkadaşlar kusura bakmayın, videonun bir kısmı şeysiz geçmiş. Onun için silmek zorunda kaldım. O bölümleri sessiz olduğu için haberiniz olsun. Yoksa video vardı. Evet. Tamamdır bence. Şimdi bakalım burada ne yapacağız. Yok. Neyse. Tamam. Şimdi bakalım buradan itibaren ne yapacağız?
Bunu bırakalım abi. Bunu alalım. Bunları saralım. Ondan sonra toplamak için bir şeyler buluruz. Toplamaya şey var da onu ben beceremiyorum. Kaç tane kaldı? 2 tane. Yarısından çoğunu yaptım. Buradan bu şekilde <clears throat> bu şekilde gideriz. Evet, sarmayı yaptık. Balya sarmalarını. Bunu da buraya bırakırsak tamam. Şimdi hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda balyalar toplayacağız. Deneme amaçlı bir tane aldım. Bakalım bunlar buraya sığacak mı? Kaç tane var bilmiyorum. 4 5 6 7. Belki üst üste de olur. Bak buraya şey yapamadık.
Yani değiştiremiyoruz. Şey anca boşaltıp tekrar yüklememiz lazım. Belki iki sıra atabiliriz. Belli olmaz. Evet. Atabiliyormuşuz. Güzel. Bir sırada 13 tane var. Güzel. Tamamdır. Şu anda onları da topladık. Şimdi bunları nereye götürüyoruz? Otomatik toplama römorku aldım ya bunlar için. Hiç uğraşmayacağım. Şimdi bunları götürüp şeye bırakacağım. Evet, şu anda bunları nereye götürüp satacaktık bilmiyorum ama bir bakalım. Kontrata. İnşallah. Biyogaz tesisi. Allah Allah. Haritadan bakalım neredeymiş. Biyogaz, biyogaz. Biyogaz. Allah Allah. Arkadaşlar hemen buraya gidecekmişim. Çok uzak değilmiş yani. Buradan bir yerden gireriz. Aslında tarlalardan girebilirim. Ne geç, burada yol var. Buradan köşeden kıyıdan, kıyıdan köşeden gidebilirim. Hiç sıkıntı yok. Ya buradan girilmiyor. Buradan mı gitsem acaba? Buradan gitsem iyi olur ya. Sıkıntı yok. Bu nerede bunun yolu ya? Giriş kapısı bu arkalarda olması lazım o zaman. Git git yol da bitmiyor. Bulamıyoruz ki yolu. Tesiste bunu ne yapacaklarsa artık.
Bakalım şey yapacaklar mı? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizlerle kalın.